Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Kıymetli kardeşlerim, Mart 2020'de koronavirüs diye bir virüs çıktı dünyada. Sağlık Bakanlığımız ve oluşturulan bilim kurulu bir takım tedbirler aldı ve bunları Mart 2020'den itibaren ülkemizde uygulamaya başladılar. Uygulanan tedbirlerden bir tanesi var ki bu korkutma stratejisi üzerine ve hala bu politika, bu strateji aynen devam ediyor. Biz yıllarca tıp camiasından, tüm doktorlarımızdan şunu öğrendik. Bir insan hasta ise o insanın iyileşebilmesi, tedavi edilebilmesi için hastanın moralinin, motivasyonunun ve manevi desteğinin en yüksek seviyede olması gerekir. Bunu biz yıllarca bütün doktorlarımızdan duyduk, öğrendik ve her zaman da bunu söylüyorlar, hala da söylüyorlar. Hatta hasta yakınlarına bu hastanın mutlaka moralinin iyi olması lazım, üzmemeniz lazım şeklinde telkinlerde dahi bulunulur. Peki bu böyleyken en gerekli tedavi metodundan bir tanesi olmasına rağmen Sağlık Bakanlığımız bu sürecin en başından bu tarafa neden toplumu hem de çok aşırı derecede korkutma stratejisi izledi? Neler yaptı? Beraberce bakalım. Bir kere 24 saat, 24 saat bütün kanallardan koronavirüsle ilgili haberler yapıldı. Açık oturumlar yapıldı, tartışmalar yapıldı. Yattık korona, kalktık korona, 24 saat bütün kanallardan bu verildi. Mart 2020'den önce Çin'de böyle yollarda pat diye düşüp ölen insanlar gösterildi. Koronalı hastayı böyle tüp gibi bir şeyin içine koyup sedyenin üstünde götüren astronot tipli insanlar gösterildi bu topluma. Yoğun bakımda yatan hastaların görüntüleri gösterildi. Her gün borsa haberi verir gibi koronavirüs tablosu açıklandı ve bu tablo üzerinde böyle sürekli şey yapıldı. Yorumlar yapıldı, üzerinde konuşuldu. Kazılan mezarlar gösterildi. Gömülen insanlar gösterildi. Aynı aile, aynı ev içinde bile ayrı odalarda kalmaları gerekir diye açıklamalar yapıldı. Evde bile maske takılması lazım diyenler oldu. Minareden her gün 2 sefer, 3 sefer anons yapıldı. Fedakar sağlık çalışanlarımızın perişan görüntüleri defalarca televizyonlardan gösterildi.
Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı yoğun bakımdaki hastaların görüntülerini içeren kamu spotu videoları 24 saat bütün kanallardan gösterildi. Sonra iş yerleri kapatıldı. Maske zorunluluğu getirildi. Bir yetmez iki tane takacaksınız denildi. Sokağa çıkma yasağı getirildi. Kesilen cezalar. Bütün bunlara baktığınızda insanımız, 83 milyon insanımız öyle bir korku tünelinin içerisine sokuldu ki virüse gerek yok ki. Sağlam insan bile hasta olur. Yani çok da zayıfsa kalp krizinden insan bile ölebilir. Geçen gün bir kardeşimiz anlatıyor. Camiye giriyorum. Bir hacemmi, 65 yaşının üzerinde muhtemelen, iki tane maske takmış. Baktım, acıdım. Temiz hava solumuyor. Acıdım, dedim ki hacemmi, niye iki tane üst üste maske takıyorsun? Birazcık maskeni indir de bak etrafında kimse yok. Bir temiz hava al dedim. Bana dedi ki diyor, evladım ne yapayım korkuyorum dedi diye bize anlattı. Sonra ben bunu Hacı Emmi'ye anlattıktan sonra diyor kardeşimiz, camiye girmek için yürüdüm. Girmeden önce döndüm baktım hacı amca maskesini indirmiş biraz hava almaya çalışıyor. Yani korkutarak insanları tedavi edemeyiz. Bunu siz söylediniz yıllarca bize. Bu korku öyle boyutlara geldi ki emin olun aylarca evinden dışarı çıkmayan insanlar tanıyorum. Aylarca korkudan evden dışarı çıkmıyor virüs bulaşacak diye. Korona tedavisi gören hastanedeki hastalarımız öleceğim diye pencereden atlayan insanlar duyduk. Bunların haberlerini okuduk biz. İntiharlar çoğaldı son zamanlarda. Siz insanları öyle bir korku ve paniğin içerisine sürüklediniz ki herkes hastaneye test olmaya gitti. Test olduktan sonra pozitif çıkanlar tedaviye alındı ve sağlık sistemimiz neredeyse bir çıkmazın içine girdi. Hastanelerde hasta yoğunluğu arttı. Fedakar sağlık çalışanlarımız, hemşirelerimiz, doktorlarımız gerçekten çok perişan günler yaşadılar. İşte neden? İşte bu sizin panik ve korku pompalamanızdan kaynaklandı. Bakıyorsunuz adam belki yıllardır her yıl zaten soğuk algınlığı insanlar yaşıyor, grip yaşıyor, ufak tefek halsizlikler, sıkıntılar yaşıyorlar. Şimdi koronadan başka hastalık kalmadı. Adam birazcık hastalansa, üşütse, ne bileyim biraz halsizlik hissetse hemen koşa koşa gidiyor, test yaptırıyor. Ondan sonra da testin sonucunda sen pozitifsin denildiğinde tüm bu gördüğümüz tablo, korku tünelinin içerisinde bulunan bu insan sen korona hastasısın, pozitifsin denildiğinde başından aşağıya bir kaynar su dökülüyor ve Çok ciddi bir psikolojik depresyon ve psikolojik bir buhranın içerisine giriyor. Neden? Korona oldum, öleceğim o zaman diye düşünüyor insanlar. Peki ne yapılması lazım? Şimdi bu saatten sonra artık bir kere şunun yapılması lazım. Öncelikle onu söyleyelim. Bir kere mevcut Sağlık Bakanlığı'nın bir değiştirilmesi lazım. Dünya Sağlık Örgütü ofisinin mutlaka kapatılması lazım. Bizim kendi doktorlarımızın kendi protokolleri var, bunca yıllık tecrübeleri var. Onlar bu tecrübelerle her türlü hastalığı tedavi ederler. Dünya Sağlık Örgütü'ne bu ülkenin ihtiyacı yok. Bilim Kurulu, Sağlık Bakanlığı ile beraber Bilim Kurulumuz zaten 14 aydır bu korku tüneline onlar soktular insanları. Dolayısıyla Bilim Kurulu'nun da mutlaka feshedilmesi lazım. Minareden yaptığınız bu anonslar çoluğu çocuğu herkesi korkutuyor. Yapmayın. Bu minareden yapılan anonsları bir an önce bırakın. Ya şu anda insanlar zaten evlerindeler. Dışarıda neredeyse insan sayısı yok gibi bir şey. Hala minarelerden anons ediyorsun. Ya herkes evde zaten. Neyin anonsu yapılıyor? İnsanların cesaretlerini artırıcı, korkmamalarını sağlayıcı televizyondan bir takım programlar yapılması lazım. Maske takma zorunluluğunun kaldırılması lazım. İnsanlar temiz hava alsınlar, oksijen alsınlar. Kesilen cezaları iptal edin. İnsanlarımıza bir moral olsun. Tüm işyerlerini açın. Ve beslenme uzmanları tarafından bağışıklığı artırıcı nasıl beslenecekler insanlar? Her gün televizyonlarda bunlar anlatılsın insanlara. Diyanet İşleri Başkanlığımız bütün müftülüklere talimat göndersin. Herkes tıbbı nebeviyi anlatsın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sağlıkla ilgili almış olduğu tedbirler var. Bunlar anlatılsın. Ve insanlara açık havada bol bol yürüyüş yapın, spor yapın diye telkin edilsin, teşvik edilsin. Günlük borsa açıklar gibi şu korona tablosu açıklamaktan lütfen vazgeçin. Bakın, bugün Sağlık Bakanlığımızın açıklamış olduğu korona tablosunu aldım ve inceledim. Şimdi sizinle beraber bu tabloyu beraberce bir analiz edelim. Bakınız, Sağlık Bakanlığımız geçen sene Mart ayından bu tarafa toplam 14 ay içerisinde yapmış olduğu test sayısı 50.463.016. Bu testlerin sonucunda pozitif olduğu tespit edilen kişi sayısı, vaka sayısı diye tabloda geçiyor. 5.095.390. Yani 50.463.000 testin %10'u pozitif çıkmış.
Yani 14 aydır artık kimsenin kimseyle temas etmemiş olması, bu kadar sizin korkunç derecede öne sürdüğünüz bir virüsün bu insanlara bulaşmamış olmasının imkanı, ihtimali yok. Çünkü herkes her yere giriyor, çıkıyor. Hiçbir yere girmiyorsa markete giriyor. Pazara giriyor. Haftanın 5 günü zaten serbest. Fabrikalar, her yer açık. İnsanlara bulaşmamış olması mümkün değil. Bu bakımdan yapılan testin sonucunda tespit edilen pozitif sayısı %10. 14 aylık rakamdan bahsediyorum. Şimdi pozitif olarak tespit edilen kişilerin, yani 5 milyon 95 bin 390 kişinin bugüne kadar 44.301 kardeşimiz vefat etmiş. Bunun oranı ise %0,87. Yani %1 dahi değil. Şimdi bir başka şeye bakalım. Pozitif olarak tespit edilen 5 milyon 95 bin 390 kişinin bugüne kadar 4 milyon 894 bin 24 kişisi iyileşmiş. Yani %96'sı iyileşmiş. Bu rakamın içerisinde aradaki fark da, yani halen pozitif olup da iyileşen sayısına dahil edilmeyenler bu rakamın içerisinde yok. Eğer onu da dahil edecek olursak %99,13'ü iyileşecek. Pozitif olarak tespit edilen insanların %99,13'ü iyileşecek. Toplam nüfusumuza oranına bakacağız. Türkiye'nin nüfusu 83 milyon 614 bin 362. 14 ay içerisinde Türkiye'de toplam vefat eden kardeşimizin sayısı 44.301. Toplam nüfusumuza oranına baktığımızda %0,05. Yani binde 5. Bu şimdi size bir salgın olduğunu mu gösteriyor? Binde 5. Diğer taraftan başka bir rakama bakalım. Toplam vefat eden kardeşimizin sayısı 44.301. 44.301'i 420 güne böldüğümüzde tüm Türkiye'de ortalama günlük 105 kardeşimiz vefat etmiş. Bunu da 81 vilayete bölerseniz vilayet başı 1.2 vefat sayısı. Yani vilayet başı bir kişi bahsedilen bu virüsten vefat etmiş. Diğer bir rakamdan, Kayseri'ye özel bir rakamdan bahsedeceğim size. Biliyorsunuz Büyükşehir Belediye'miz günlük olarak vefat eden, Kayseri'de vefat eden kişilerin listesini yayınlıyor web sayfasında. Bugün 15 Mayıs 2021 tarihli vefat eden kişi sayısını açtım, baktım. 9 kardeşimiz vefat etmiş. Normalde zaten yani bu Mart 2020'den evvel Bu salgın durumunun olmadan evvel de zaten Kayserimizde günlük olarak 7, 8, 9, 10 civarında vefat eden kardeşimiz zaten oluyor. 15 Mayıs 2019'daki Büyükşehir Belediyesi'nin yayınlamış olduğu vefat eden kişi sayısı 15 Mayıs 2019 salgından önce 7 kişi. 15 Mayıs 2020 salgından 2-3 ay sonra 11 kişi. 15 Mayıs 2021 9 kişi. Geçen ay 12 Nisan 2021, yani bu 17 günlük kapanmadan evvel 6 kişi. Şimdi tüm bu rakamlara baktığınızda, bu tabloyu incelediğinizde Allah aşkına nerede salgın var? Nerede pandemi var? Neden biz insanlarımızı korkutuyoruz gereksiz yere? Kaldı ki korkutma tıpta, tıp camiasında doktorlarımızın bize söylemiş olduğu bir tedavi metodu değil. Aksine hasta olan insanın rahatsızlığının daha fazla artmasına neden oluyor. Bakın değerli kardeşlerim, dünyada koronavirüsten daha tehlikeli bir virüs var. Nedir biliyor musunuz? Siyonizm virüsü. Biz her şeyden önce bu Siyonizm virüsünden kendimizi korumamız lazım. Dünyada gelişen olayları ve bu tabloları çok iyi okumamız lazım. Ve bunların üzerinde çok ciddi düşünmemiz lazım. Değerli kardeşlerim, bizler Saadet Partisi olarak bu Siyonizm mikrobunun, Siyonizm virüsünün nasıl bir virüs olduğunu biliyoruz ve onların ne yapmaya çalıştığını da çok iyi biliyoruz, çok iyi okuyoruz. O bakımdan buradan Sağlık Bakanlığımıza ve ilgili kurumlara, tüm yetkililere rica ediyorum. Lütfen halkımızı korkutmayın ve bu panik politikasından, panik stratejisinden vazgeçin diyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.